2001'de burada ne oluyor biliyor musunuz? Bu elimde gördüğünüz 500 banknotluk bundan bir yıl önce ne kadardı? Peki Arjantin bugünkü durumuna nasıl geldi? Grevler, krizler ve protestolar, hiperenflasyon ortaya çıkıyor. O kadar saçma bir düzende yaşıyorlar. Arjantin'in başkenti Buenos Aires sokaklarına selamlar arkadaşlar. Bugün size eğitim düzeyi yüksek olan, doğal kaynakları inanılmaz zengin, ekonomisi dış tarıma bağlanmış olan o kadar güçlü bir ülkenin nasıl ekonomik bir krize girdiğini ve burada neler olduğunu size anlatmak istiyorum. Bu kadar güzel özelliğini saydığım bir ülkede şu anda inanılmaz büyük protestolar yaşanıyor. Daha geçtiğimiz dönemde G20 zirvesi için yapılan protesto bunların bir örneğiydi. Son 10 yılda yaşanan protestolarda çok fazla insan öldü burada. Bir Venezuela gibi olmasa da şu anda Arjantin'de büyük bir ekonomik kriz var. Greve giden kurumlardan tutun da aksayan bütün işlere kadar bu ekonomi sorunlu. Peki Arjantin bugün yaşadığı bu ekonomik krize nasıl geldi? Şu anda Arjantin'de 1 doların karşılığı tam tamına 37 Arjantin pesosu. Bundan bir yıl önce ne kadardı biliyor musunuz? Tam tamına yarısı. 18 falandı işte. Peki bundan 10 yıl önce ne kadardı biliyor musunuz? Tam tamına 3.8 Arjantin pesosu 1 dolara tekabül ediyordu. Şimdi ise tam olarak onun 10 katı değerinde bir değer kaybı yaşadı Arjantin pesosu. Bu elimde gördüğünüz 500 banknotluk Arjantin pesosu çok yeni basıldı. Çünkü şu an Arjantin'de %40'lara varan bir enflasyon var. Tabii ki %40'lık bir enflasyonla mücadele etmek için de Merkez Bankası şu anda mevduat hesaplarındaki vadeli faizi %60'larda tutuyor. %60'larda tutmasına rağmen ülkeye hala döviz sokmakta başarılı değiller. Çok büyük bir hızla ülkeden döviz kaybediyorlar. Çünkü Arjantin hala uluslararası piyasada çok riskli bir ülke olarak gözüküyor. Her gün çok büyük bir hızla değer kaybeden Arjantin pesosu ekonomide ve iç piyasada çok büyük sorunları açıyor. Birçok yerde grevler, krizler ve protestolar olabiliyor. Peki Arjantin bugünkü durumuna nasıl geldi? Kendi araştırdığım bilgilerle, öğrendiklerimle, soruşturduklarım ve buradaki insanlara sormamla edindiğim bazı bilgileri sizinle paylaşmak istiyorum. Ama bunu anlatmadan önce birazcık Arjantin ekonomi tarihini sizinle paylaşmam lazım. İlk başta bu ülkeye İngilizler geliyor abi. İngilizler ülkenin birçok yerine tren yolu döşüyorlar. Tabii tren yolu döşeyince ne oluyor? Tarım ürünlerinin hepsini limanlara taşıyabiliyorlar. O dönemlerde Birinci Dünya Savaşı'ndan önceki dönemden bahsediyorum. Tarımda büyük bir kalkınma sağlıyorlar. Hatta 1930'larda falan Arjantin dünyanın en büyük et ihracatçısı durumuna geliyor. O kadar büyük bir tarımda atılım yapıyorlar. Kişi başı milli gelir Fransa ile aynı bile olmuş. O kadar büyümüşler yani. Daha sonra bir hata yapıyorlar. Arjantin'in ilk ekonomi bozulması ise 1940'larda oluyor. Verimsiz sanayileri onlar yaşatmaya devam etmeye çalışıyor ama bir türlü başarılı olamıyorlar. Dolayısıyla uluslararası piyasadan izole olmak zorunda kalıyorlar. İlk o zaman ekonomileri bozuluyor. Daha sonra istikrarsız ve güven vermeyen bir ekonomi süreci başlıyor. 1982'lerde falan böyle Falkland Savaşı ve Meksika'nın borç ödeme kriziyle beraber tüm Latin Amerika alt oluyor. Bayağı bir ekonomik krize sürükleniyor. Arjantin de buradan bir sağlam darbe yiyor. Bu ülkedeki ekonomik istikrarsızlık kronik hale geliyor. Bu durumda Arjantin ne yapıyor? Bütçe açıklarını kapatmak için para basmaya başlıyor. Para basınca ülkede paranın değeri düşüyor. Hiperenflasyon ortaya çıkıyor. Yani Arjantin uzun yıllar hiperenflasyonla yaşamış bir ülkeydi zaten eskiden beri. Sonra 1989'larda bir adam çıka geliyor. Bu adamın adı Carlos Menem. Turko denir ona. Zaten Suriye kökenli olması lazım. Tam emin değilim ama bu Carlos Menem denen adam ülkede yanlış yaptığı özelleştirme sonucunda ve yanlış Düşünülmeden hızlıca yapılan özelleştirmeler sonucu ülkeyi çok büyük krize sokuyor. Hatta petrol şirketlerini bile özelleştiriyorlar. Düşünün yani ülkenin bütün milli kaynaklarını özelleştiriyorlar. Bu yaptıkları hata onlara çok pahalıya mal olacak. Bu devlet başkanının yaptığı güzel bir şey var ki o da Ekonomi Bakanlığı'na Domingo Caravelle adında bir tane ekonomi bakanı ataması. Bu adam büyük reformlar yapıyor. O dönemde 1990'ların başında ekonomi bayağı böyle bir düzelmeye başlıyor. Hatta %7 büyüme falan kat ediyor. Ülkeye güven geliyor, yatırımcılar geliyor. İşte ülkeye sıcak para girişi oluyor. Ta ki 2001 krizine kadar. Yani asıl bombanın patladığı yer 2001 oldu. Zaten 2001 krizini hepiniz hatırlarsınız. Biz de ülkemizde yaşamıştık bunu. Ama 2001'de burada ne oluyor biliyor musunuz? 3 tane kredi derecelendirme kurulu Arjantin'in notunu düşürüyor. Aynı anda İspanyol bankalar Arjantin'den çıkıyor. Bu ülkede büyük bir güvensizlik ve risk yaratıyor. Ülkeden hızlı bir şekilde para çıkışı oluyor. Zaman Ekonomi Bakanı Cavella o durumda tekrar IMF ile anlaşmak istiyor. IMF olur anlaşalım ama bir şartım var diyor. Para kurulundan normal dalgalı serbest kura geçmelerini istiyor Arjantin'in. Ekonomi Bakanı doğal olarak kabul etmiyor. Kabul etmediği gün ülkeden çok büyük bir hızla para çıkmaya devam ediyor. Ülkeden para çıkmaya devam edince bütün mevduatları bloke getiriyor. Yani ülkedeki parayı donduruyor. Bütün bankaları bloke koyuyor. Kimse parasını çekemiyor bankadan. İnsanlar bunu kabul etmeyince bankaların önünde kuyruklar oluşmaya başlıyor. Yani dalgalı rejime geçmemeye karar vermemesinin, daha doğrusu onu reddetmesinin ona çok büyük bir darbesi oluyor. Halk tarafından kabul görmeyen bir şeyde ne olur? Ülkede protestolar başlar, ülkede grevler başlar, ülkede sistem kötü gitmeye başlar. 2001'de yaşanan bu krizden sonra neler yaşanıyor? Onu anlatmadan önce neden tarihini anlattım ondan bahsedeyim. Hani bir tane adam geldi özelleştirme yaptı demiştim ya. İşte onun cezasını 2015'te çekmeye başlıyorlar. Bir tane para politikası var bunların bahsettiği. Ben ekonomiden çok anlamam ama neoliberal para politikası ve 2001'den 2015'lere kadar anti neoliberal bir politika izliyorlar. Bu ülkede büyük bir istikrar sağlıyor. 2004 ile 2008 arasında hatta bayağı böyle ekonomi düzelmeye, rahatlamaya başlıyor. Çok güzel gelişmeler oluyor. Ama 2015'te sağcı bir lider seçiliyor. Adını unuttum şu an. Hatırlayamıyorum. Seçilen sağcı lider bu sefer tekrardan eski sisteme, neoliberal sisteme dönmeye karar veriyor. Şimdi bu sisteme dönünce ne oldu? Böyle yavaş yavaş serbest piyasaya geçmiş gibi bir şey oldular aslında. Arjantin pesosu çok büyük bir hızla değer kaybetmeye devam etti. Latin Amerika ülkelerinde rekabetini kaybetti. Ve ekonomide bazı taşlar yerine oturmayınca bu bütün, bütün ama bütün sistemleri etki ediyor. Her şey ekonomi üzerine dönüyor. Yani herhangi bir zaman metronun kapandığını görebilirsiniz bu ülkede. Herhangi bir zamanda bir yerin greve girdiğini ve sizin işleminizin yapılmadığını görebilirsiniz. İnsanlar artık o kadar krize alışmış ki. Yani marketlerdeki o 18 pesonun üstünü çizip 36'ya peso yazması onlar için çok normal. Yani kendiniz düşünün. Markette satılan 10 kiloluk bir çamaşır deterjanını bir gün 18 liraya alırken ertesi gün 36 liraya aldığınızı düşünün. O kadar saçma bir düzende yaşıyorlar şu an. O kadar böyle pesonun inip çıktığı bir dönemde. Arjantin krizinin en büyük ama en büyük nedeni yine IMF oluyor. IMF'nin yaptırımları Arjantin'in bugünkü hale gelmesine sebep oluyor. 2018'de Arjantin tekrardan IMF'nin kapısını çalıyor. Mecburen çalmak zorunda. 2019'da da çalacak. Yani bu IMF'den kurtulduğu anlamına gelmiyor. Onlar çok daha bağlandığı anlamına geliyor. Kısacası Arjantin'de yaşanan ekonomik krizin 4 ana nedeni var diyebilirim. Birincisi yolsuzluk. İkincisi ülkenin sıcak para girişine bağlı kalması. Üçüncüsü tabii ki IMF politikaları. Yani IMF, International Money Funds, öyle bir şey olması lazım. Dördüncüsü de bence en önemlilerden bir tanesi yanlış, hızlı ve altyapısız özelleştirme çalışmaları. Bu dördü Arjantin krizinin bugünkü temel nedeni diyebiliriz.
My name, my channel.
No, I don't have Wi-Fi, but it's Elixnate.
Ha, okay. Exignator.
It's okay.
Şimdi burada YouTube videosu çekerken yanıma iki tane arkadaş geldi. O da YouTuber'mış. Arjantin'de YouTube videosu çekiyormuş. Yine de merak ettim. Arjantin ekonomisi hakkında ne düşünüyorsun dedim. Bir şey söyledi ama tam olarak anlamadım. Bakalım siz anlayacak mısınız? What do you think about the Argentine economy?
I think Argentina economy is so, so bad. Para los que me entiendan, en español, la economía de Argentina es pésima. Yo no soy ningún economista ni profesional hablando de esto, pero es muy mala, sobre todo con esto de lo que está pasando con el dólar y todo eso. Y nada, suscríbete al demente. <laughs>
<laughs> What is that you said before me? Like
Se va al carajo la economía.
Caraco. Demek şey demiş. Ekonomi hakkında biri soru sorunca şey diyormuş.
Yes.
Bokluğa doğru gidiyor demekmiş. <laughs> Gracias amigo.
No, de nada.
<laughs> Şu anda Arjantin'de bir tane sıradan bir marketteyim. Bildiğiniz gibi Arjantin'de bir ekonomik kriz var. Buradakiler çok sıkıntılı bir dönemden geçiyorlar ekonomi olarak. Aslında uzun bir dönemden beri böyleler. Şu anda Arjantin pesosu dolar karşısında inanılmaz değer kaybetmiş durumda. 1 dolar 37 Arjantin pesosuna değer şu anda. İnsanlara baktığım zaman sakin, sokaklar sessiz sakin, günlük güneşlik gibi duruyor ama insanlar krize o kadar alışmışlar ki artık bıkkınlık gelmiş. Herkesin psikolojisi bozuk. Çok fazla psikolojik sorunları olan bir ülke haline gelmişler. Şimdi gelelim birazcık size Arjantin'deki fiyatlardan bahsedeyim. Mesela 39.99'muş şu şeftalinin kilosu. Yani şu anda 1 dolar gibi değer görüyorsunuz ama onlar için çok büyük bir para bu. Yani bizim şu anda şeftalinin kilosunu 40 lira yazdığını falan düşünün raflarda. O zaman anlarsınız demeye çalıştım. Mangonun kilosu 70 pesoymuş mesela. Patatese gelelim. Patatesin kilosu şurada 20 peso. Patlıcanın kilosu 80, süt 49, yağ var burada 71'e. 89'a mısır yağı var. Niye pahalı mısır yağı anlamadım. Şurada 91'e yaklaşık 1,5 litrelik bir yağ var. Tabii makarnanın fiyatını söylemeden olmaz. Mesela bir tane makarna şöyle 36 peso. Şurada pirincin kilosu 26 peso. Burada şarap var mesela 100 pesoymuş şarap. Muhtemelen en ucuz şeylerden birisi şu anda Arjantin'de. Çünkü en çok şarap ihraç edilen ülkelerden bir tanesi Arjantin. Burası da içki rafı. Martini 127 pesoymuş. 2-3 dolar civarında şu. Dr. Lemon Mojito 179 peso. Böyle tost ekmekleri var, dilim ekmekler 49-39 civarlarında. Şurada şöyle bir değişik su var. İlk defa görüyorum bunu. Soda diye satıyorlar. Muhtemelen gazlı su. 2 litresi 30'muş. Normal su bayağı pahalı. 40. İki tanesi 43'müş yine. Yani indirim yapmışlar kampanya. Burada değişik değişik peynirler var. Böyle ekmeğe sürülen krem peynirlerden. Onlar da 42'ymiş. Ben çok sevdim bu arada bunları. Peynirler çok güzel. Gelin et fiyatlarına. Etler ne kadarmış? Şöyle salamlar, sosisler 64 yazıyor paketi. Şöyle tavuk 144, 148 yazıyor. Lan bunu pişirip mi koymuşlar buraya?
Ha bak pişmiş hakikaten ha, öyle ya az mı pişmiş? 100'e satıyorlar şu tüm tavuğu, 100 peso. Etin kilosu yaklaşık 350 peso. Şöyle hazır köfte gibi olanlar kilosu 234'müş. Şu mesela şu paketi 100 pesoya geliyor. Arjantin'de bir markette fiyatlar böyle. Maalesef şu anda Arjantin'de durum böyle. Biliyorum bu videoda Arjantin'le Türkiye'yi kıyaslamaya çalışacaksınız. Benim amacım Türkiye'deki durumu anlatmak değil, Arjantin'deki durumu anlatmak. Keşke bizim paramız da geçen seneden bu yana bir iki kat değer kaybetmeseydi. Maalesef çok üzücü bir durum. Bizi Arjantin kadar olmasa da bir zorlu bir dönem beklediğini düşünüyorum açıkçası. Şimdiye kadar edindiğim, kaç yaşındayım ki zaten edindiğim bu ekonomi deneyimiyle bunu öngörüyorum. Ekonomist değilim. Hiçbir şey bilmiyorum ekonomi hakkında. Ama ülkelere gittiğimde bu ekonomik düzenin nelere yol açtığını gördükçe insan bunu anlatmak istiyor. Ben de o yüzden böyle bir video yapmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.